Merhaba, bugün elimde Jordan üç Cardinal Red'ler var. Bu videoyu aslında Şubat ayında çekmem lazımdı. Ayakkabı Şubat ayında piyasaya sürüldü. Fakat daha yeni video çekme fırsatı buluyorum. Bu ayakkabı için çok heyecanlıyım çünkü bu renk tonu çok hoşuma gitti. Kutuyu açmadan önce Jordan üç hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Jordan üç ilk olarak seksen sekiz yılında piyasaya sürüldü. dört tane O G modeli vardı o zamanlar. Black Cement, White Cement, Fire Red ve True Blue diye dört tane O G modeli vardı. Fire Red modeli ile şu an elimdeki Cardinal Red modeli birbirine çok benziyor. Tabii farklılıklar var ama birazdan inceleyeceğiz. Kutu tasarımına bakalım. Kutu ayakkabının dizaynı hakkında bazı ipuçları veriyor. Kutu üstünde hiçbir Nike amblemi yok. Ayakkabı üstünde de yok. Sadece Jordan amblemi var. Cardinal Red renk tonu kullanılmış. Ee, onun yanında da fil derisi desen görüyorsunuz. Fil derisi kumaşlar ayakkabı üstünde de mevcut. Bu renk tonu ilk olarak Jordan yedi ile piyasaya sürüldü. Şimdi kutuyu açalım. Kutu içindeki kağıdın üstünde bile fil derisi desenler var. Buna çok dikkat çekmek istemişler anlaşılan. Ayakkabıyı şimdi çıkartalım. Evet. Ayakkabı bütünüyle çok güzel duruyor. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Burada kullanılan boya Fire Red modelinde mattı. Burada parlak bir boya kullanmışlar ve tabii ki burada kullanılan kırmızı biraz daha bordo, bordoya yakın. Fire Red'de tam kırmızıydı. Bunun dışında gördüğünüz gibi ayakkabı üstünde fil derisi kumaşlar eklenmiş. Bunlar çok iyi dikişlenmiş. Absürt durmuyorlar kesinlikle. Ayakkabının arka kısmında Nike logosu yok. Bu ayakkabı üstünde hiç Nike logosu yok. Sadece Jordan logosu var. İçi dahil. Ee, sizi bilmiyorum ama ben böyle daha çok tercih ediyorum. Onun dışında ayakkabının bir kokusuna bakalım. Evet, çok güzel koktuğunu söyleyebilirim. Ama Jordan birler kadar güzel kokmuyor nedense. Bu modelde hava keseleri de var burada gördüğünüz gibi. Bunu ilk defa Nike Air Max modellerinde kullanmaya başlamıştı. Bu ayakkabıda da mevcut.
Onun dışında bağcıkların geçtiği noktalardaki materyaller de çok güzel duruyor. Dışarıdan baktığınızda metal gibi hissettiriyor fakat metal değiller. Parlak e, Cardinal Red'e boyanmışlar. Ayrıca Nike logosunun rengi de çok hoşuma gitti. Aynı renk tonu bu bağcıkların geçtiği alt noktalarda da var. Şimdi elimde bu çift dışında üç tane daha ayakkabı var. Ee, hepsini inceleyeceğim. Bir kalite hatası gözüme çarpıyor mu çarpmıyor mu sizle paylaşacağım. Evet, dört modeli de inceledim. Gözüme çarpan çok büyük bir hata yok. Tek söylemek istediğim şey tabanın hemen üstündeki malzemede yer yer boya taşmaları gördüm. Ee, bu çok rahatsız edici mi? Değil. Ee, uzaktan belli bile olmuyor. Fakat yine de tabii bu ayakkabılar e, ucuz değil. Tam mükemmel olmasını bekliyorsunuz. Yeri gelmişken fiyatını da söyleyeyim. İlginçtir, bu ayakkabı seksen sekizde ilk çıktığında altmış beş dolar civarındaymış retail satış fiyatı. Şu an Avrupa'da iki yüz euro fiyat etiketiyle satışa sunuluyor. Tabii bu retail fiyatı. Bu ayakkabıyı Nike Şubat ayında sattı ve hemen tabii ki stoklar tükendi. Şu an ayakkabıyı reseller mağazalarında bulabilirsiniz ancak onların sattığı fiyat da üç yüz euro civarında. Reseller application'lar var. StockX, Goat gibi. Burada, bu, buradaki uygulamalarda da fiyatı iki yüz yirmi ile iki yüz elli euro arasında değişiyor. Ee, ileride değeri çok artar mı bilemiyorum. Çünkü bu O G bir model olmadığı için çok fiyat artışını beklemiyorum. Ama e, giymek istiyorsanız, Jordan üç modelini seviyorsanız özellikle ben bu renk tonunu çok seveceğinizi düşünüyorum. Jordan üç Cardinal Red'lerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Siz de fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve sonraki videolarda incelememi istediğiniz bir ayakkabı varsa lütfen yorumlara yazın. Ayakkabıyı bulduğumda incelemeye çalışacağım. Daha elimde bir sürü farklı ayakkabı var. Sırayla hepsini inceleyip videolarını yüklemeye çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.